Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Sevgili gençler merhabalar. Ben Adem Hocanız. Evet, bugünkü videomuzda da arkadaşlar üslü sayılarla ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Geliştirici test ikiyi çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz şu. iki üzeri x artı bir a'ya eşit, üç üzeri x b'ye eşitse on iki üzeri x artı bir kime eşittir? Şimdi arkadaşlar ilk önce isterseniz şuradan başlayalım. Şu on iki üzeri x artı bir ifadesi arkadaşlar on iki üzeri x çarpı on iki üzeri bir şeklinde yazılabilir. Yani on iki çarpı on iki üzeri x'i bulmamızı istiyor bizim. Şimdi şu birinci ifadeye geçersek arkadaşlar iki üzeri x artı biri ben ayrı ayrı yazarsam, yani iki üzeri x çarpı iki üzeri bir eşittir a sayısı. iki üzeri x her tarafı ikiye böldüğüm zaman a bölü ikiye eşit olacak iki üzeri x'in değeri. üç üzeri x'in değeri de arkadaşlar b'ye eşitti. Bunda herhangi bir düzenleme işlemi yapmayacağız. Şimdi gelelim on iki üzeri x'in iki ve üç olarak nasıl yazılabileceğini. Şimdi ben on iki ifadesini iki çarpı iki çarpı üçün x'inci kuvveti şeklinde yazabilirim. Burası da on iki çarpı. Şimdi bu kuvvet arkadaşlar içeride çarpım şeklinde yazılan ifadelerin her birinin kuvveti. Yani ben bu kuvveti içeriye dağıtırsam iki üzeri x çarpı iki üzeri x çarpı üç üzeri x şeklinde düzenlenebilir. on iki çarpı iki üzeri x'in değeri arkadaşlar a bölü ikiye eşitti. Çarpı a bölü iki çarpı üç üzeri x'in değeri de b'ye eşitti. Yerine yazdım. Dikkat ederseniz arkadaşlar iki ile ikinin çarpımı dört, on iki ile sadeleşirse üç kalır. A ile a'nın çarpımı a kare olacak, çarpı b şeklinde düzenlenecek. Yani cevabımız üç a kare çarpı b adını seçeneğinde mevcut. A. M ve N sayıları pozitif tam sayılar olmak üzere üç, eksi üç üzeri iki n eksi bir artı dokuz üzeri m artı iki çarpı dokuz üzeri n eksi bir sıfıra eşitse M ve N arasındaki bağıntı hangisidir? Şimdi arkadaşlar üslü sayılarda Bu içer tabandaki sayı negatif. Üstteki sayı tek sayı ise işlemin sonucu bir kere eksi çıkacaktır. Eksilerin tek sayı kuvvetleri arkadaşlar eksi. Bu da üç üzeri iki n eksi bir şeklinde düzenlenebilir. Artı şu dokuz üzeri m sayısı da arkadaşlar e, dikkat ederseniz üçün kuvvetleri şeklinde düzenleyebileceğimiz için şurasında üç üzeri iki üzeri m, yani üç üzeri iki m şeklinde yazabiliriz. Artı iki çarpı şu ifadede üç üzeri üç üzeri iki idi. Bunun n eksi birinci kuvveti olduğundan dolayı üç üzeri iki n eksi iki şeklinde düzenlendi. Şimdi bu da sıfıra eşit. Şimdi arkadaşlar şu n'lerle m'leri bizim bir yan yana getirmemiz lazım. Ben şimdi şu ifadeyi şöyle düzenlesem. Yani şu üç üzeri iki m'i burada bıraksak, diğerlerini karşıya atsak. Yani şu ifade karşı tarafa geçerse eksisinden kurtulur. üç üzeri iki n eksi bir olacak. Şu son ifadede karşıya eksi diye geçecek. Eksi iki çarpı üç üzeri iki n eksi iki. Bu sayılar arkadaşlar birbirine eşit. M ile N arasındaki bağıntı ne diye sormuştu. Şimdi bizim bunları bir düzenleme işlemi yaparak e, güzel bir hale getirmemiz lazım. Bunu da şöyle yapalım. Şu üç üzeri iki m eşittir. Ben şurayı üç üzeri iki m parantezine alırsam birinci ifadede arkadaşlar üç üzeri eksi bir yani bir bölü üç kalacaktır. Eksi diğer ifadede de arkadaşlar iki bölü üç üzeri eksi iki yani dokuz kalacak burada da. Bu ifadeyi düzenlersem şurayı da paydasını üç ile genişleteyim. Yani burası üç üzeri iki m eşittir üç üzeri iki n çarpı payda işlersek arkadaşlar burası da bir bölü dokuz olarak bulunacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak yani burası dokuz çarpı üç üzeri iki m eşittir üç üzeri iki n. dokuz sayısı da üçün karesine eşittir. üç üzeri iki m eşittir üç üzeri iki n. En son artık düzenliyorum. üç üzeri tabanlar aynı olduğundan üstler toplanır.
Bu da üç üzeri iki n eşit. Tabanları aynıysa üstler aynı olacak arkadaşlar. iki artı iki m eşittir iki üzeri n. İkileri de sadeleştirirsek bir artı m sayısı n'e eşit olacak. Hangi seçeneğimizde var arkadaşlar? Şu biri de karşı tarafa atarsak, biri de karşı tarafa atalım. M eşittir n eksi bir şeklinde Ceyhan seçeneğinde mevcut. Diğer sorumuz yüz yirmi bir eksi seksen bir üzeri m bölü on bir eksi üç üzeri iki m yüz bölü dokuza eşitse m değeri kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar bunu şıklardan gidecek arkadaşlar olacaktır. Biz burayı düzenleyerek işlem yapmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle seksen bir üçün kuvveti olduğundan dolayı sırasıyla arkadaşlar yazıyorum. Yani ben şu yüz yirmi bir de on birin karesine eşit. Yani ben öncelikle şu yüz yirmi biri düzenleyeyim. on birin karesi eksi seksen birde arkadaşlar üçün dördüncü kuvvetiydi. Yani burası da üç üzeri dört m olacak. Bölü on bir eksi üç üzeri iki m eşittir yüz bölü dokuz. Şimdi arkadaşlar iki kare farkını rahat görebilmek için şurayı bir kez daha düzenleyeyim. Şu üç üzeri dört m'i ben üç üzeri iki m'in karesi şeklinde de yazabilirdim. Bölü on bir eksi üç üzeri iki m eşittir yüz bölü dokuz. Şimdi dikkat ederseniz ikinci kuvvetler var. Aradaki işlem eksi olduğundan iki kare farkı yaparsam, yani ben burayı on bir eksi üç üzeri iki m on bir artı üç üzeri iki m. Bir topluyoruz arkadaşlar. Bir de çıkartıyoruz. iki kare farkı on bir eksi üç üzeri iki m eşittir yüz bölü dokuz. Şimdi şu ifadeler birbirinin aynısı. Bunlar sadeleşti. on bir on bir pardon arkadaşlar renk değişti. Şöyle yapalım. on bir artı üç üzeri iki m yüz bölü dokuza eşitti. Şu on biri arkadaşlar karşı tarafa atarsak burası üç üzeri iki m eşittir yüz bölü dokuz eksi on bir olacak. Düzenlersek üç üzeri iki m eşittir. Burası yüz eksi çaprazlama çarpıyorum arkadaşlar. doksan dokuz çıkartıp dokuza böldüğüm zaman üç üzeri iki m bir bölü dokuza eşit. üç üzeri iki m bir bölü dokuzun değeri de arkadaşlar üç üzeri eksi ikidir.
iki m tabanlar aynı olduğundan üstler birbirine eşitlenir. M de buradan eksi bir olarak bulunacak. Doğru seçenek Ceyhan seçeneği. iki üzeri x eksi bir ile beş üzeri x artı birin çarpımını yirmi beş olarak vermiş. Bizden yirmi üzeri iki x artı beş sayısının kaç basamaklı bir sayı olduğunu soruyor. Şimdi öncelikle biz arkadaşlar şu ifadeleri düzenlersek, yani birinci ifade iki üzeri x bölü ya da şöyle yazayım, önce yan yana yazayım. iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi bir çarpı beş üzeri x çarpı beş üzeri bir eşittir yirmi beş. Şimdi burası iki üzeri x bölü iki üzeri eksi bir bölü iki demektir arkadaşlar. Çarpı beş üzeri x çarpı beş eşittir yirmi beş. Şu beş ile yirmi beş sadeleşti. beş kaldı. iki üzeri x çarpı beş üzeri x eşittir on olacak. Üstler eşit olduğundan on üzeri x eşittir on. X de burada arkadaşlar onun birinci kuvveti on eşit olduğundan x eşittir bir. Ben de götürüyorum. X gördüğüm yere bir yazarsam benden istediği sayı arkadaşlar yirmi üzeri yediye eşit olacaktır. yirmi üzeri yedi. Bu ifadeyi de şu şekilde düzenle, düzenleyebiliriz. iki çarpı on üzeri yedi. Kuvveti içeriye dağıtırsak burası iki üzeri yedi çarpı on üzeri yedi olacaktır. iki üzeri yedi sayısı arkadaşlar yüz yirmi sekize eşit. on üzeri yedi ile çarpıldığı zaman şuraya tam yedi tane sıfır gelecek. O zaman bu sayımız arkadaşlar yedi tane basamak buradan, üç basamak da buradan. O zaman yedi artı üç toplam on basamaklı bir sayı oluşacak. Cevabımız Denizli seçeneği. Evet, yirmi beş üzeri A otuz ikiye eşit, yüz yirmi beş üzeri B on altıya eşit. A eksi B bölü A artı B ifadesi kime eşittir? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar bu soruyu. Şu yirmi beş sayısı beşin kuvveti olduğundan beş üzeri ikinin a'ncı kuvveti eşittir. otuz iki de iki üzeri beşe eşit.
Bunu bir düzenleyelim. Burası beş üzeri kuvvetin kuvveti varsa kuvvetler çarpılır. beş üzeri iki a iki üzeri beşe eşit. Diğer işlemde arkadaşlar yüz yirmi beş beşin küpüne eşit. beşin küpünün birinci kuvveti iki üzeri dörde eşit olacak. Bunu düzenlersek beş üzeri üç b iki üzeri dörde eşit. Şimdi arkadaşlar üslü sayılarda eşitliğin aynı tarafında aynı sayıların kuvvetleri, karşı tarafında da yine aynı olan sayıların kuvvetleri şeklinde bir ifade varsa şu kuvvetleri birbirine oranladığınız zaman bunlar birbirine eşit olacaktır. Yani iki üzeri A sayısını üç üzeri B sayısına oranlayacağız. Bu da beş bölü dört çıkacak. İçler dışlar yaparsak burası sekiz A eşittir on beş B'ye eşit olacak. A dediğimiz sayı arkadaşlar şu B'nin önündeki sayıyla orantılı bir sayı. Yani ben buna on beş K diyebilirim. B sayısı da A sayısının önündeki sayıyla orantılı, yani sekiz K'ya eşit. Şimdi yerine yazarsak A'dan B çıkacak. Yani on beş K'dan ben sekiz K'yı çıkartıp on beş K artı sekiz K'ya oranlayacağım. on beşten sekiz çıkarsa burası yedi K olacak. on beşi de sekizi toplarsak burası yirmi üç K eder. K'lar birbirini götürdü. Sonuç yedi bölü yirmi üç olarak bulunacak. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Evet, diğer sorumuz A B bölü dörde eşit. A üzeri B de dokuz üzeri altıya eşitse A çarpı B kaçtır? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şurada içler dışlar çarpımı yaparsak birinci ifadede dört tane A değeri B'ye eşit olacak. Şöyle yapalım. Yani ben B'yi gördüğüm yere dört tane A yazabilirim. Burası A üzeri dört tane A değeri eşittir. Şu dokuzu da arkadaşlar üçün karesinin altıncı kuvveti şeklinde düzenleyebiliriz. A üzeri dört A eşittir üç üzeri on ikiye eşit olacak. Arkadaşlar her tarafın ikinci de, e, dördüncü dereceden kuvvetini alırsak ya da dört kuvvetini yok edersek burası A üzeri A sayısı eşittir üç üzeri üçe eşit olacaktır. Bu da şunu söyler arkadaşlar. A sayısı üçe eşit. B sayısını bulalım arkadaşlar. dört tane A değeri B'ye eşitti. Yani dört çarpı üç B'ye eşit. B değeri de buradan on iki olarak bulunacak. A değeri üç. B değeri de on ikiye eşitti. Çarparsak sonucumuz otuz altı çıkacak Adana seçeneği.
Evet, bir eşitsizlik sorusu arkadaşlar. Ve son sorumuz. Şimdi arkadaşlar bu sorularda öncelikle şunu yapalım. Ben şu eksili olan üslü ifadeyi karşı tarafa atarsam eşitsiz, eşitsizliğin sağ tarafına. Burası iki bölü üç üzeri iki x artı dört büyüktür. Şu ifade eksiden kurtuldu. üç bölü iki beş eksi x. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Ee, üslü sayılarda eşitsizlik sorularında iki tane kuralımız var. Birincisi şu şekilde arkadaşlar. Şu tabandaki sayılar sıfır ile bir arasında olursa üstteki ifadeleri karşılaştırırken arkadaşlar eşitsizliğin yönü değişir. Yani şu ortadaki eşitsizliğin yönü değişecek. Diğeri arkadaşlar, sayımız eğer birden büyükse üstleri karşılaştırırken yön değiştirmeye gerek yoktur. O zaman biz de yön değiştirmek istemeyelim arkadaşlar. Yani şunu yapalım. Ben şu birinci ifadede üç ile ikinin yer değişmesini istiyorum. Burası üç bölü iki olsun. Ben burayı yer değiştiriyorsam üst tarafı eksiyle çarpacağım. Yani eksi iki x eksi dört olur. Burası da üç bölü iki üzeri beş eksi x diye kalacak. Şimdi tabandaki sayılar birbiriyle aynı ve birden büyük olduğundan dolayı şu üstleri karşılaştırabilirim arkadaşlar. Şu üstteki ifadeleri karşılaştırırken şu eşitsizliğin yönü değişmeyecek. Yani eksi iki x eksi dört büyüktür beş eksi x olacak. Düzenleyelim bunda. Eksi iki x'i bu tarafa, beşi bu tarafa alırsam sol taraf eksi dokuz olacak. Ee, eşitsizliğin sağ tarafı da arkadaşlar x'e dönüşecek. Yani x sayısı eksi dokuzdan küçük. En büyük x tam sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi en büyük x tam sayısı eksi dokuzdan küçük olacaksa arkadaşlar en büyük istiyoruz. Cevabımız eksi on olarak bulunur. Eksi dokuzdan küçük en büyük sayımız eksi on. Evet, bu da son sorumuz arkadaşlar. Güzel bir soruyla videomuzu bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Ders izleyin. Hoşça kalın.